يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
هو دستور المسلمين كافة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Bugünkü dersimizin konusu yeni, yani sahih hadisi bitirdikten sonra, Hasen hadisi bitirdikten sonraki sahih hadisle ilgili 3 ders yaptık. Ve ondan sonra Hasen hadise giriş yaptık. Hasen hadise muhtasar bir şekilde anlattıktan sonra bütün alanlarında Hasen hadisi bütün şekilleriyle muhtasar bir şekilde anlattıktan sonra yeni konuya geçişi yaptık. Bu da el hadithu zayıf, yani zayıf hadis. Bizim için bu hadis usulü derslerinin en uzun konusuna sahip olan babı kısmı. Bunun için <clears throat> birçok kitaba ne yapabiliriz arkadaşlar? Müracaat edebiliriz. Bu kitaplardan en küçükten en büyüğe doğru bir hadis talebesinin istifade etmesi gereken kitaplardan ilki İmam Beykuni'nin Manzumesi. İmam Beykuni manzumesini tam ilim talebesi için derlemiş, nazmetmiş ve birçok şurrah dediğimiz, yani kendisinden sonra gelen hadis ehli, gerek muasır olsun, gerek ondan sonra yaşamış olan hadis alimleri olsun, ne yapmışlar? Şerh etmişler. Şimdiye kadar olan derslerimizin çoğunda da İmam Beykuni'den ve ondan sonra gelmiş şerhlere itimat ettik. Ve o şerhlerin üzerine de bazı haşiyeler düştük. Bugünkü mevzu ise, yani zayıf hadisten bahsedeceğimiz zaman yine İmam Beykuni'nin nazmından yola çıkarak burada zayıf hadisin tekevvünü, yani oluşumundan bahsedeceğiz. Bir hadis hangi durumlarda zayıf haline düşer? Bir hadis hangi sebeplerden dolayı zayıf kabul edilir? Bunu birinci ders olarak, yani zayıf hadisin ilk kısmı olarak anlatacağız. Şimdi zayıf hadisi şöyle umumen tertip üzere Beykuni'nin nazmını zikredersek diyor ki: وَكُلُّ مَا عَنْ رُتْبَةِ الْحُسْنِ قَصُرْ فَهُوَ الضَّعِيفُ وَهُوَ أَقْسَامًا كُثُرْ.
Diyor ki hasen rütbesinin altında olan her şey. Ve kullu ma an rütbetil husni kasur. Yani hasen rütbesinin altına düştüğü andan itibaren adalet noktasında veyahut dapt noktasında düştüğü andan itibaren hadis ne olarak kabul edilirmiş? Zayıf hadis olarak kabul edilirmiş. Güzel. Devamla fehuve zayıfu ve huve aksamen kuthur. Ne demek?
Çok kısımlar var.
Bu zayıf hadistir. Yani bu rütbeden düştüğü zaman bu zayıftır ve onun kısımları çoktur diyor, değil mi? Yani zayıf hadisi burada sıralamaya kalktığımız zaman onlarca, hatta cüz'iyata indiğimiz zaman yüzlerce kısmı var. Zayıf işte mürselden başlayıp munkatı, mu'dal, tedlis, muallak aşağı doğru indiğimiz zaman muttarıb, daha aşağılara indiğimiz zaman ravilerin ihtilatına kadar iş inildiği zaman zayıfın kısımları çoğalıyor. Bunların bazısı bazısının cüz'üne dahil olabiliyor. Ama bakın İbn-i Salah'a bakın. Ulumul Hadis'inde bunu kısımlandırırken veya işte Ahmet Şakir, Allah kendisine rahmet etsin, Ba'ithul Hadis adlı eserini şerh ederken, İbn-i Salah'ın mukaddimesini şerh ederken orada zayıfı kısıtlamış veyahut zayıfı birçok noktada şerh etmiş, teker teker bablarını anlatmış ve bizim önümüze onlarca zayıfın kısmını ihraç etmiş. Yani çok kısmı var. Zayıf 10, 15, 20, 30, 100'e kadar gidecek kısımları var bizim için. Her biri tek tek ders mevzusu. Her biri bir hadis talebesi için olmaz ise olmaz. Anlaşıldı mı? Evet, diyor ki burada bunun kısımları çoktur. Şimdi bir hadis sahihlikten nasıl hasen rütbesine düşer? Bunu ne yaptık? Anlattık değil mi? Dapta töhmet yiyen ravinin rivayet etmiş olduğu hadis sebebiyle sahihlikten zayıf hadisin hasene düşüşünü anlattık. Veyahut bizatihi sahih olmayanların farklı şahitlerin ve mutabatların mevcut olması hasebiyle sahihun li gayrihi olmasını anlattık. Hasenun li zatihi olmayan hasen rivayetlerin tarik yollarının çokluğuyla, yani bir mecmu'i turukihi derler. Tarik yollarının çokluğu. Bu hadisin çok tariki var. Birçoğu zayıf <clears throat> ama şiddetli zayıflığa sahip olmamasından dolayı bu tarikler cem ediliyor ve hadis hasenun li gayrihi olabiliyor. Bunu da anlattık. Bugün anlatacağımız mevzu Bu saydığımız bütün rütbelerin altında olan bir rütbe. Zayıf. Yani ne olursa olsun, gerek amellerin fazileti hususunda, fi fadailil a'mal, amellerin fazileti hususunda olsun, gerek bir hikayeyi kıssalama noktasında olsun, zayıf hadisle amel edilmez. Yani kesinlikle gayru ma'mulin bihi. Kesinlikle kendisiyle amel edilmeyen bir hadis çeşidi. Şuna da bir nükte koyalım. Ne zaman zayıf hadis nakledilebilir? Ne zaman zayıf hadis nakledilebilir? Şu zaman. Eğer zikretmiş olduğumuz zayıf hadisin, yani isnatlarının genellikle zayıf olduğu o rivayetin sahih şahitleri var ise, yani sahih şahitleri var diyelim. Kur'an'dan bazı ayetler var ona şehadet eden. Bazı sahih rivayetler var o hadise şahitlik eden, yakın mana sahip olan. Ve bunun ardından söyleyeceğimiz yerde bunu söyledikten sonra sahih hadislerin okunmasına delalet eden hususlara sahip ise, o zaman bir noktada zayıf rivayetin zayıf olduğunu belli etmekle beraber rivayeti caiz olur. Anlatabildim mi? Güzel. Bunu bir nükte olarak oraya yazmış olalım. Şimdi buraya başlık attık. Dedik ki meratibu elfazil cerhi ve ta'dil. Hadis talebesinin olmazsa olmazı. Neyi bilmektir? Cerh ve tadil lafızlarının mertebelerini bilmek zorundayız. Şimdi mesela hanginiz bana tadil elfazından en yüksek derecede bir lafız söyler? Mesela örnek en yükseklerden. Hafız diyelim mesela. El-hafizu. El-ta'dil diyelim şuraya. El-hafizu. Ya da bunu lamut tariften çıkartalım. Hafizun. Hafizun. Başka? Sikatun değil mi? Sikayı yazalım oraya. Sonra sebtun. Sonra mutkinun değil mi? Mesela başka?
İmam.
İmam. Güzel. Başka? Yok.
Sadık için.
Ceyit değil. Yok. Bulalım.
Mesela örnek şöyle lafızlar vardır. Ben bir örnek vereyim. Yok.
Salihul hadis.
Ne?
Salihul hadis.
Yok değil. Müçtehit buna girmez. Müçtehit çünkü tadil elfazından değil, daha umumi bir lafız o. Yok, adil de. Bunların hepsi adil. Umumi lafızlar istemiyoruz. Mesela sikatun sika. Sebtun sebtun yok. Sikatun sika vardır mesela. Yan yana gelir. Sikatun sebtun. Sikatun mutkin. Şimdi bunların hepsi gider. Sikatun hafizun, sikatun sebtun, mutkinun hafiz. Böyle uçar gider. Şimdi burada genellikle işte sebtun, mutkinun denilen kişiler zaten otomatik olarak nedir bizim için? Sika. Yani biz bunu umumen kullanıyoruz ama hadis ehli sika kelimesini umumen kullanmamış. Yani yerinde nabza şerbet verir misali ne yapmışlar? Kullanmışlar ki ardı ardına sikatun sika bir tekit var yani. Sikadır sika. Dikkat edin gibi. Bunu genellikle Yahya ibn Ma'in kullanır.
Niye hafız demedi?
Hafız dendiği zaman zaten işi artık kökten kazımış.
Sıkatun sıkaysa o zaman hafız.
Hafız olmayabilir. Burada hafız olması güvenilirlikle ilgisi yok. Çokça hadis rivayet eden ve hadisini rivayet ederken genellikle hatadan ari olabilen, yani nasıl söyleyelim, kadih bir illete düşmeden rivayet edebilen insanlar için geçerli olan bir durum. Hadis hafızı. Mesela Ebu Davud, El-Hafız, El-İmam El-Bukhari, El-Hafız.
Nukkat mı vardı abi de?
Nukkat var. Ona geleceğiz. Bunlar biraz daha bu işlerin dışında. Yani bu hükümleri koyanların ismidir nukkat. Anlatabildim mi? Şimdi diyelim ki bu tadil elfaz. El-Cerh.
Metruk.
Mesela yavaş yani aşağıdan başlayalım. Mesela birinci cerh elfazı. Daifun.
Metruk.
Biraz böyle yavaştan başlayalım. Başka?
Sakata
Yok. Mürsel hadisin hükmüdür.
Meçhul.
Biraz sonraları. Mesela ben yazayım. Daifun cidden. Daifun cidden. Başka?
Sadukun yehim.
Yok. Sadukun yehimu zayıf mı?
La şey'e
Başka? Kimdi dedi birisi? Birisi.
Sakata anhu olur mu abi?
Yok.
İmam Buhari. Metruk var. Metruk var.
Metruk. Güzel. Metrukul hadis. Ya da direkt metruk yazalım. Metruk. Başka?
Kezzab.
Kezzabun. Güzel.
Başka? Vadda'un. Değil mi?
Yuhtiyu kesiren.
Başka?
Müdellis. Müdellis.
Müdellis.
Vatta diyor.
Başka? Düşünelim çocuklar. Mechul. Mechul kaça ayrılıyordu?
Mestur mu abi?
Olabilir. Mechul kaça ayrılıyor?
İslam.
İkiye. Yani kasimu ila kısmeyn.
Meçhulül.
Mechulul hal, mechulul ayn. Mechulul hali var mı tarif edebilecek olan?
Ayn.
Mechulul hal lem yerid fihi cerhan ve la ta'dilen.
Yani onun hakkında
Onun hakkında cerh de yok, tadil de yok yani.
Lem yerid fihi cerhan ve la ta'dilen. Men lem yerid fihi cerhan ve la ta'dilen. Lem yerid fihi cerhun ve la ta'dilun. Bu hal. Ayn nedir? Mesela lem yervi anhu illa ravin vahid.
Tek tek ravi.
Ma'a cehaletihil haliyye. Yani hal olmasıyla beraber kendisi de bilinmiyor. Adam kim bilinmiyor. Bundan da bir kişi rivayet etmiş. Yani birisi rivayet etmiş ama adam kim bilmiyoruz. Babası kimdir? Bir sadece mücerret bir isim var. Bu da ayn'dır. Anlatabildim mi? Güzel. Mechul. Başka? Ben söyleyeyim mi? Munkar. Munkarul hadis. Başka? Birisi söyledi demin. Mestur. Mestur da meçhuldür. Şöyle yazalım. Mestur. Başka? Yok. Mürsel olmaz. Yok.
Fasık olabilir mi?
Yok. Bunlar genel hükümler.
La şey'e le.
Hı?
La.
Mesela örnek. Bunu parantez kullanayım. Bunu açıklayacağız ileride. Muteşeyyi. Ne demek? Parantez içerisine aldık. Ne demek? Muteşeyyi. Ne demek gençler? Muteşeyyi. İndehu teşeyyü. Rumiye bit teşeyyü.
Yer mi?
Rumiye bir teşeyyü. Şia yani Şialıkla itham edilmiş. Şia. Kişinin bizatihi Şia oluşu hadis ehlinde kendisini direkt hadisi kabul edilmez kılar. Anlaşıldı mı? Şia oluşu hadisini kabul edilmez kılar. Çünkü adaletten töhmet yemiştir. Sahabe radıyallahu anhuma dil uzatarak. Sadece buna değil. Mesela muteşeyyi örnek. Şimdi yakın bakın burada zayıf var. Şimdi zayıf biri birine diğer zayıfa mutabat ettiği zaman hadis takviye olur mu? Olabilir. Ama daifun cidden mutabat ettiğinde, daifun cidden zayıf birine mutabat ettiğinde hadisi yükseklere takviye olmaz yani. Ama sadece zayıflığa sebep olan, sahip olan biri takviyeye yardımcı olabilir. Doğru mu? Ama bakın şimdi burada müteşeyyi var. Şunu da yazayım hemen. Mesela kaderiyun. Kaderi. Rumiye bil kader. Ne demek?
Kaderiye.
Rumiye ne demek? Rumiye bil kader.
Onlar
İttuhime bil kader. Yani kaderilikle itham ediliyor. Böyle bir durumu var. Bu zayıflık sebebi olabilir. O yüzden paranteze aldım. Bizatihi zayıf demek değil kaderi. Muteşeyyi bizatihi adaleten vasfen zayıf demek değil. Ama sebep olabilir mi? Olabilir ne gibi? Çünkü bunlar ne konumundadır? Hemen söyleyelim mi? Mubtedi' değil mi? Doğru mu? Mubtedi' eğer bidatçı ise ve hadis rivayet ediyorsa mesela şöyle düşünelim. Muteşeyyi yani Şia olan biri hadis rivayet ettiği zaman neye davet eder?
Kendi akidesi.
Ali radıyallahu anh'ın faziletine
Mesela faziletine dair gelen bütün rivayetleri zikredebilir. Bu onun neyine sebep olabilir?
Adaletinin düşmesi.
Adaletten itham yemesine sebep olur. Mesela bazı rivayetler bu işte men vala, işte men adali veliyen, her kim benim velime düşmanlık ederse ben de ona düşmanlık ederim rivayeti mesela meşhur bir rivayettir değil mi? Ama bu müteşeyyi birinden gelir. İşte inne aliyyen veliyyullah gibi rivayetler hep böyle teşeyyü sahibi insanlardan zikrediliyor. Kendi mezhebine davet edici bir hadisi zikrediliyorsa o zaman kabul edilmez. Ama kalkmış müteşeyyi biri bize işte örnek veriyorum şey hadisini rivayet etti.
Mesela örnek Buhari'nin ilk hadisi olan niyet hadisi. Var mı hatırlatacak olan? İnnemel a'malu bin niyyat ve innemel likulli imri'in ma neva. Bu hadisi bize rivayet etti. Makbul müdür? Makbuldür ama bunun rivayetinden dolayı değil. Mutabat edilmiş zaten. Meşhur. Bu adam sebebiyle bize geldiği için o hadisi kabul etmiyoruz. Anlatabildim mi? Güzel. Bunlar da elfazul cerhi ve ta'dil denir. Şimdi nasıl? Mevdu. Mevdu hadis şeyi. Burada vadda'un yazdık. Bir soru soracaktın sen.
Abi bu daifun ve daifun cidden. Şimdi bu daifun cidden de bir tekit görüyoruz.
Evet.
Güçlendirme. Şimdi bu daifun cidden kısmında bir muhaddis, bir raviye daifun cidden dediğinde şunu mu anlamalıyız? Yani bunun hakkında hiçbir soru işareti, hiçbir şek, şüphe kalmamış. O anki muhaddislerin, ilimde derinleşmiş olan muhaddislerin ekserisi bu adam için, bu ravi için daifun cidden demiş. Bunu mu anlamalıyız? Eğer bunu anlayacaksak sadece daifun cerhinden ne anlamamız lazım?
Şimdi şöyle. Birisi, bunu da açıklayacağım ben şimdi burada. Hatta şöyle bir yer açayım. Şöyle küçük bir açıklama yapayım ben buraya. Eğer biri, bir muhaddis, birine zayıfun cidden diyorsa veya zayıf diyorsa diyelim. Bizim için bunun iki açıklaması vardır. Hemen yazalım. Cerhun müfesserun. Cerhun gayru müfesser. Doğru mu? Ne demek? Cerhun müfesserun ve cerhun gayru müfesser. Müfesser cerh yani zayıflık sebebi anlatılmış. Ve cerhun gayru müfesser. Zayıflık sebebi anlatılmamış. Cerh sebebi anlatılmamış. Şimdi genellikle gayru müfesser olan cerhlerde ittifak söz konusu pek değil. İlim ehli arasında. Mesela nedir? Belli bir kesim fika demiştir veyahut şöyle sadukun yuktebu hadithuhu ve la yuhteccu bihi denmiştir. Bizatihi hadisine teferrüt ettiğinde ihticac edilmez ama mutabatta kabul edilir. Saduktur denir, hadise alınır. Ama biri çıkar 2-3 kişi der ki la zayıfun cidden. Hayır, çok zayıftır. Eğer bu zayıfun ciddeni söyleyen kimse nukkattan değil ise ne kim gibi mesela örnek Ebu Hatim el-Razi, İbn Adi el-Curcani, işte ondan başka kim var mesela? İmam Buhari, Yahya ibn Ma'in, Ahmed ibn Hanbel, değil mi?
Bunlar zayıfun cidden demiş ise diğerleri sika diyorsa biz onların bu lafızlardan yani bu nukkadın, cerh edenlerin bu lafızlarından ne maksatları var? Maksatları nedir? Ne gördüler? Bunu araştırırız. Şayet nukkattan herhangi birisi değil de normal seviyede olan örnek İbn Şahin gibi, El-Ezdi gibi, Hakimin Neysaburi gibi, örnek gibi Ömerül Fellas gibi ki Ömerül Fellas onlardan çok daha yüksektedir. Neredeyse nukkattan sayılan biri. Veyahut İbn Hibban gibi, değil mi? Bunlardan biri birçok kimse sika demişken zayıf diyorsa deriz ki gayru müfessar. Açıklama yapmamış mesela. O yüzden burada tevsik, tad'ife takdim edilir. Anlatabildim mi? Ama cerh müfesser ise 3-5 kişi sika demiş. Ama geliyor Ebu Hatim Razi, İmam-ül Buhari, Ebu Zür'at Razi, İbn Adi'l Curcani, İmam-ül Buhari, Yahya ibn Ma'in, Ahmed ibn Hanbel, Ali ibn Medini, Yusuf Sadefi mesela örnek. Bu insanlar 9-10 kişi, 20 kişiye kadar çıkar. Büyük muhaddisler. Eğer cerh etmişler, demişler ki örnek yarvi anissikatil menakir. Sikalardan münker rivayetleri vardır. Yarvi anil menakir. Münkerlerden hadis rivayet eder. Hadisuhu munkar yuhalifu sikat. Hep bak böyle ne? Açıklayıcı cerhler değil mi? Var ise cerh tadile ne yapılır? Takdim edilir. Şimdi o yüzden söyledim. Biri daifun cidden dendiği zaman hadis ehlinde veya cerh lafızlarında veya tadil lafızlarında bütün adamın hükmü, ravinin bütün hükmünü neticelendirmek için tek bir muhaddisin sözüne hiçbir zaman bakılmaz. Yani biri hiçbir zaman yeterli olmaz.
Bu İmam Buhari'de olsa, Ahmet bin Hanbel'de olsa.
Tabii aynen kim olursa olsun birine hiçbir zaman direkt itimat edemeyiz. Bazen direkt itimat etsek isabet edebilir miyiz? Evet. Ama genellikle bunu yaparsak hataya düşmemiz %99.9. Çünkü açıklayıcı şeyler mevcut. Bunu yapmak zorundayız biz. Tamamına bakacağız. Bu türlü ufak kitaplara pek itimat et. Mesela İbn-i Hacerül Askalani'nin Takrib-ü Tehzib kitabı vardır değil mi? %100 itimat edemeyiz. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Yani İbn-i Hacer orada buna saduk demiş. İbn-i Hacer buna örnek veriyorum zayıf demiş. Değil mi? Veya sadukun yehimu demiş. Veya seyyi'ul hifzı yuhti'u kethiran demiş değil mi? Bizatihi İbn Hacer böyle demiş diye itimat etmemiz çok yanlış.
Şimdi ne yapıyor İbn Hacer? İbn Hacer basit bir adam değil. İbn Hacer harbi hadisçi biri. Allah ondan razı olsun. İbn Hacer bakıyor elfaza. Böyle bir döndürüyor. Diyor ki bu böyle hulasası bu diyor. Ama kullu beşerin yuhti'u ve yusib. Her insan hata da eder, isabet de eder. İbn Hacer'in tek başına bu sorumluluğu yüklenmesi bizim gibi ilim talebesi olan insanları kendisinden sonraki ilim talebelerini hataya düşürebilir. İbn Hacer ona baktığı zaman o kendi tercih ettiği görüşüdür o ravi hakkında, değil mi? Tercih etmişler ki ben bu kadar okuduğum şeyden sonra bunu anlıyorum. Bu ravi benim için budur dersin. İbn Hacer'e hiçbir töhmet yok. Lakin bizim için bu geçerli değil. Mesela örnek İbn Şahin'in Ettikatı vardır. Bakın hep zayıflarla doludur. Veya daha farklı yapalım. Mesela Zehebi'nin El-Hulasası. Raviler hakkında aynı Takrib-ü Tehdib gibi El-Hulasa kitabı vardır. Bakın aynı işte bu zayıftır, bu sikadır, bu saduktur böyle zikreder. Bu nedir? Bu sorun. Bu olmaz. Hata etme ihtimali çok yüksek hadise hüküm verirken. O yüzden biz ne yapacağız? Ravileri teker teker inceleyeceğiz. Hakkında kim ne demiş bakacağız. Ve bizim için en önemli olan mezayel muhaddisin. Ne demek? Muhaddislerin meziyeti. Yani Buhari buna sekete anhu derken neyi kastetmiş? Şimdi derler ki mesela Buhari sekete anhu dedi. Buhari'nin sekete anhu demesini Dulabi El-Kuna ve Esma kitabında açıklarken der ki ve kavlul Buhari sekete anhu bi ma'na ennehu şedidud da'fi yani munkerul hadis. Buhari'nin indinde Buhari birisine sekete anhu demiş ise, yani Buhari için sekete anhu denmiş ise Buhari ondan sessiz kaldı denmiş ise Buhari'nin indinde o adamın hadisinin metruk olmasından dolayıdır. Bakın üslup çıktı mı ortaya? Çıktı. Buhari'nin kastı çıktı. Çünkü Buhari birisine direkt vadda'un kezzabun muftari demez. Çünkü onun bir vasfı var. Latiful ibara. İbaresi latif olan derler. Buhari böyle ağır cümleler kullanmazmış. Latiful ibara. Böyle güzel cümleler anlatırmış. Örnek sekete anhu veya la yukbelu hadithuhu la yuhteccu bihi fehuve indena mined-duafa. Bu gibi lafızlarla karşı tarafın ne kadar sıkıntılı insan olduğunu bize anlatmış. Veya bakıyorsunuz geçen Şeyh Abdullah el-Haşidi ne dedi? Mesela Tirmizi bir hadise hadithun garibun derse ne manası var? Zayıf manası var değil mi? Bakın bu bir haslettir. Yani Tirmizi bunu diyorsa biz onun meziyetini öğreneceğiz. Kastını öğreneceğiz. Mesela çoğunlukla baktığımız zaman Ahmed İbni Hanbel birisi için salih diyorsa Ahmed İbni Hanbel onun hadisine itibar ediyordur. İhticac ediyordur demiyorum bakın. İtibar ediyordur. Fark ne?
İtibar etmek onu mutabatta kullanıyor demek. Yani bir yerde hadisini yazar, şahit olarak kullanır. Ama ihticac etmek ne demek?
Direkt
Direkt alır, teferrüt etse bile onun hadisi makbuldür. Bakın arada fark var. O yüzden biz hadis ehlinin meziyetini öğreneceğiz. Bunlara dikkat edeceğiz. Bütün bunların ardından hadise hükmümüzü daha rahat koyabilme yeteneğini bize ne yapacak bu ilim? Kazandıracak. İkinci derste de inşallah bir hadis nasıl zayıf hükmüne düşer? Ravilerin mertebeleri, yani bir sikadan işte örnek veriyorum sadukluğa düşme, saduk mertebesine, oradan seyyi'ül hifz mertebesine, oradan zayıfa, oradan vadda hükmüne kadar düşmenin sebeplerini ikinci derste anlatacağız. Bu da hadis usulüne, estağfurullah, zayıf babına girişin birinci kısmı, ikinci kısmı da inşallah tekrar giriş olarak zikredilecek. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Değerli kardeşlerimiz, ülkemizin birçok yerinde sürdürmekte olduğumuz tevhid davetini, imanı, küfre, tevhidi, şirke, iyiliği, kötülüğe üstün kılmak için sosyal medyada da sürdürmekteyiz. Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.